Bu parçada sözü edilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Hikayedeki konu ve olay akışını kaldırmıştır. Sürekli kullandığı ana tema yaşama sevincidir. Lüzumsuz Adam, Semaver önemli öykülerinden birkaçıdır diyor arkadaşlar. Ömer Seyfettin'in değil, Ömer Seyfettin olay hikayesi burada olay akışını kaldırmıştır diyor. Tarık Buğra değil, Hüseyin Nihal Atsız değil arkadaşlar. Memduh Şevket Esendal evet buradaki bilgilere uyuyor ama buradaki eserler kendisine ait değildir. Lüzumsuz Adam ve Semaver Sait Faik Abasıyanık'a aittir. Durum hikayecisinin önemli temsilcisidir. Cevabım C. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdaki sanatçılardan hangisi getirilmeli? Yakın dönem Türk Edebiyatı'nın önemli hikaye ve roman yazarlarından olan nokta nokta hikayelerinde bireyin iç dünyasını öne çıkarır. Edebiyata hikayeyle başlayan yazar Oğlumuz isimli hikayesinin Cumhuriyet Gazetesi'nin açtığı yarışmada ikinci olmasıyla çıkışını gerçekleştirir. Ardından Çınaraltı dergisinde yer alan hikayeleriyle de bu türdeki yeteneğini ispat eder ve 1949'da ilk hikaye kitabını yayımlar diyor arkadaşlar. Peyami Safa değil. Sait Faik Abasıyanık zaten durum hikayesi değil. Ahmet Hamdi Tanpınar değil arkadaşlar. Oğuz Atay daha çok modern, postmodern tarzda yazmış. Tarık Buğra'ya aittir buradaki bilgiler ve eser. Cevabım A. Bu parçada söz edilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Yazar sadece hikaye türünde eser veren nadir yazarlarımızdandır. Hikayelerinde genellikle Anadolu'nun acılarını, cahil ve perişan halkı, asırlarca aydınların söylemleri ve çeşitli politikalarla geri bırakılmış insanımızın yaşamını anlatmıştır. Hikayelerinde iç konuşmalar, diyaloglar canlıdır ve farklı metinlerden alınmış parçalarla zenginleşmiştir. İlk hikaye kitabı Ortadaki Adam'dır. Bunu Gönül İşi adlı hikayesi takip eder diyor arkadaşlar. Sait Faik Abasıyanık'ı eleriz çünkü durum hikayesi yazmıştır daha çok. Ahmet Hamdi Tanpınar'ı eleriz arkadaşlar. Anadolu'nun acıları gibi şeyleri dile getirmedi. Peyami Safa bireyin iç dünyasını dile getiren eserler yazdı. Bu yüzden bunu da eliyoruz. Tarık Buğra değil, Mustafa Kutlu'dan bahsediyoruz. Buradaki bilgiler ve eserler kendisine ait. Cevabım Denizli. Sait Faik Abasıyanık'la ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Herkesin anlayacağı bir dil kullanmıştır. Yani arkadaşlar son derece sade bir dili var, doğru. Çehov tarzı öyküler yazmıştır ki yani durum hikayesi doğrudur. Öykülerinde çoğunlukla balıkçılar, yoksul insanlar ve işsiz insanları ele almıştır, doğru. Hikayelerinde klasik yapıya uymuştur. Klasik yapı dediği Olay, ondan sonra kişi, ondan sonra yer ve zaman gibi klasik yapılar arkadaşlar olay hikayesinde olur. Kendisi durum hikayesi yazdığı için bunlara uymamıştır. Cevabım Denizli. Dünyaya bakış felsefesini her şey bir insanı sevmekle başlar sözüyle özetlemiştir. Bu da doğrudur. Cevabım Denizli. Aşağıdaki eserlerden hangisi diğerlerinden farklı bir sanatçıya aittir? Semaver arkadaşlar Sait Faik Abasıyanık'a aittir. Şöyle Sait Faik Abasıyanık. Son Kuşlar Sait Faik Abasıyanık, Havuzbaşı Sait Faik, Alemdağ'da Var Bir Yılan yine Sait Faik Abasıyanık'a aittir ama Yarın diye Bir Şey Yoktur isimli eser şöyle Tarık Buğra'ya ait. Dolayısıyla da cevabımız Denizli şıkkı olur. Aşağıdakilerden hangisi bireyin iç dünyasını esas alan sanatçılar arasında yer almaz? Nezihe Meriç, Samet Ağaoğlu, Ziya Osman Saba, Semiha Ayverdi arkadaşlar ama Samim Kocagöz bireyin iç dünyasını esas alan sanatçılar arasında değil. Çünkü kendisi toplumcu gerçekçi sanatçılar sınıfındandır arkadaşlar. Toplumcu gerçekçi. Dolayısıyla da cevabım Bursa şıkkı olur. Tarık Buğra ile ilgili verilen bu cümleler doğru yanlış bakımından değerlendirdiğinde sıralama aşağıdakilerden hangisi olur? Türkçeyi iyi kullanan yazar roman, hikaye, gezi yazısı, fıkra ve tiyatro türünde eserler vermiştir. Bu doğru. Edebiyata Oğlumuz adlı öyküsü ile başlamıştır arkadaşlar. Bu da doğru. Türk Edebiyatı'nda Çehov yani durum öyküsü tarzının yaygınlaşmasını sağlamıştır. Bu da doğrudur. Cevabımız Bursa şıkkı olur. Bu parçada söz edilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Geçmiş yaşantılarını hikayelerine yansıtmıştır. Hikayelerinin konusunu çocukluk ve gençlik yıllarından almıştır. Mesut İnsanlar Fotoğrafhanesi, Değişen İstanbul hikayelerini topladığı kitaplarıdır diyor arkadaşlar. Ziya Osman Saba'dan bahsediyoruz. Cevabım A şıkkı olur. Aşağıdakilerden hangisi bu parçada sözü edilen yazarın eserlerinden biri değildir? Cumhuriyet dönemi edebiyatımızın en önemli hikayecilerinden olan yazar, Çehov tarzı hikayelerin en başarılı örneklerini vermiştir. Tam bir İstanbul hikayecisidir. Arkadaşlar İstanbul hikayecisi diyorsa aklımıza kim gelecektir? Sait Faik Abasıyanık gelecektir arkadaşlar. Evet. Sait Faik Abasıyanık. Tamam.
İstanbul'un kenar mahallelerinde küçük insanları büyük bir sevgiyle anlatır. Eserlerini kendine özgü bir anlatımla yazan yazar son derece sade bir dil kullanmış. Karşısındakiyle konuşuyormuş gibi sıcak, içten, argolu, süssüz, şaşırtıcı ve insanı büyüleyen bir üslupla kaleme almıştır. Sarnıç onun, Semaver onun, Havuzbaşı onun, Tüneldeki Çocuk onun, bir uzun hikaye arkadaşlar onun değildir. Kimindir? Mustafa Kutlu'nundur. Şöyle yanlış yazdık. Doğrusunu yazalım. Mustafa Kutlu Beyefendinin eseridir. Dolayısıyla da cevabım Denizli şıkkı olur. Bu parçada söz edilen yazar aşağıdakilerden hangisidir? Şiir, deneme, hikaye ve roman yazarı, edebiyat tarihçisi olan sanatçı eserlerinde su sesi, yaz, mevsim dönümü, rüya gibi kavramlara sık sık yer verir. Abdullah Efendi'nin rüyaları, bakın önemli arkadaşlar, su sesi, yaz, mevsim dönümü, rüya. Abdullah Efendi'nin Rüyaları adlı hikaye kitabı rüya ölçüsünde sanrıya da edebi izlek yani tema olarak yaklaşımını dışa vurur. Kitapta yer alan 5 hikaye de rüyanın ve hülyanın buğulu dünyasında iç kırılganlığını, huzursuzluğu hatta melankoliyi ifade eder. Abdullah Efendi'nin Rüyaları arkadaşlar Ahmet Hamdi Tanpınar'ın eseridir. Dolayısıyla da cevabım C şıkkı olur. Bu parçada söz edilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Cumhuriyet döneminin en önemli hikaye yazarıdır. Çünkü o kendisine kadarki Türk hikaye geleneğini değiştiren ve bu türe yeni bir kimlik kazandıran bir yazardır. Belli bir yapısı, olayı ve tezi bulunmayan bu hikayelerde röportaj, hatıra, hikaye ve şiir birbirine karışır. Şairlik tarafı da bulunan yazar kalemini asıl hikaye türünde adamış ve hayatının sonuna kadar ondan vazgeçmemiş nadir yazarlardandır diyor arkadaşlar. Şimdi Tarık Buğra değil tabii ki, romanı da var. Peyami Safa bireyin iç dünyasını esas almış. Memduh Şevket Esendal durum hikayesi yazmış ama değil. Buradaki bilgiler kendisine ait değil. Oğuz Atay daha çok modern ve postmodern tarzda yazmıştır. Onu da eleyebiliriz. Sait Faik Abasıyanık'tan bahsediyoruz. Cevabımız A şıkkı olur. Bu parçada tanıtılan sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Yapıtlarında sıradan insanların hayatını, dramını, gelenek ve görenekler karşısındaki tutumlarını işlemiştir. Bütün yapıtlarında sade bir dil kullanmıştır. Anı, düş, özlem, yaşam ve gerçek öykülerinin vazgeçilmez ögeleridir. Düş ile gerçeğin çatışmasını işler. Aşksız İnsanlar, Önce Ekmekler Bozuldu, Bizans Definesi hikayelerinden bazılarıdır diyor arkadaşlar. Mustafa Kutlu değil, Ziya Osman Saba, Ahmet Hamdi Tanpınar ve Tarık Buğra'yı elediğimizde Oktay Akbal'e aittir buradaki bilgiler ve eserler. Cevabımız Bursa.